Evet Nalin, bugün seninle birlikte şarkı söyleyeceğiz. Başlıyorum. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Aferin, çok güzel baktın. Cik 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 ötsün diye pır pır ederken canlandı. Aferin. Ellerim bak boş kaldı. Baştan alıyoruz. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Aferin, çok güzel baktın. Cik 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 ötsün diye pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Aferin, çok güzel dinledin beni.